Şimdi tüp bebek merkezlerindeki fiyatların e, gerçeği yansıt, yansıtmadığı ve e, gizli e, bir takım maliyetlerin çıkmasıyla ilgili birkaç söz yapmak isterim. E, bir merkeze müracaat ettiğinizde mutlaka e, detaylı olarak e, fiyatını öğreniniz lütfen. Çünkü tüp bebek fiyatı e, on lira olabilir. Ancak siz başladıktan sonra göreceksiniz ki e, bir işte şu tedaviyi de yapalım, efendim bu filmi de çekelim ekstradan ya da bu rahminize çizik atalım ya da işte size bir P R P diye bir şey yapalım e, şeklinde yaklaşımlarla bu maliyet iki katına çıkabilir. Lütfen bunları baştan sorgulayınız, halinizi öğreniniz. Bence sorulması gereken en önemli soru benim gebelik şansım ne kadardır sorusudur. Eğer bu soruyu e, doğru bir şekilde e, cevaplayabiliyorsa merkez, e, bence doğru bir merkezdir.